Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Mortal Shell'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nispeten oyun sonlarına doğru geldik. Bir tane gideceğimiz tapınak daha var. Seat of Infinity. Fakat buraya gitmeden önce bazukayı almamız gerekiyor. Bazukayı almamız için de 8000 tara ihtiyacımız var. Şimdi biraz adam öldürüp buralarda bu tarlarımızı toplamaya çalışacağız. Şuradan bir başlayalım. Bir de bu arada kaç tarımız var bakalım. Tar paralarımız da şunlar. Bunları hepsini bir kullanalım. 8000 gerekiyor bize. Biz kaçtayız? 5852 sağ üst köşede görüyoruz tarlarımızı. O yüzden biraz daha işimiz var. Bir şey daha göstereceğim size. Şurada şu zilimiz var. Bu zili de kullanırsak alacağımız tarlar yükseliyor. O yüzden 6 dakika boyunca toplayacağım tarların miktarı yükseliyor. Bu tar mı şuradaki acaba? Adam öldürerek de tarlarımız artıyor ama çok fazla değil, işte 22, 23 falan filan olsun. Tar tardır. 6000 olduk. 7000, 8000. 2000 tara daha ihtiyacımız var. Daha büyük düşmanları öldürsek daha iyi olur. Onlar daha fazla tar veriyor. Bir tane tar sandığın olabileceği bir yer biliyorum. Bir bakayım orayı bulabilir miyim acaba? Şu aşağıda bir adam var. Oraya buradan gitmeyelim. Kalabalık, boşu boşuna.
Bundan 52 tar aldık. Arkadan gelen de bir tane var. Kurbağalar var. Bir dakika, bu kurbağalara bulaşmayalım. Şimdi buralarda bir yerde bir tar olabilir. O yüzden şunu kullanayım. 6 dakika için bana %10 tar artışı veriyor. Merhaba kurbağa, seninle işim yok. Şuradaydı galiba. Hatta şöyle bir şey yapayım. Aa, bir dakika, birisi geliyor. Önceki şu zehir işi yapalım. İptal edelim. Sonra şuradan bir zil daha yapalım. Şimdi şunu bir alalım şuradan. Bu ne kadar tarmış, ona da bir bakalım. 500'müş. Fena değil, 6800 oldu, kaldı. Kaldı diyecektim ki. Sen nereden çıktın ya? Şu kampta birkaç tane adam olabilir. Onları temizleyelim. Aman. 7125 tar olduk. Burada başka öldürecek kimse kalmadı. Ah, yukarıda birisi var. Şunu halledelim. Amaç şu anda 8000 tarı tamamlayıp bazukamızı almak. Çünkü gideceğimiz tapınakta o bazukaya ihtiyacımız olacak. Bir iki yerde olacak ama gene de bence işe yarıyor. Zaten karakterimizi fullledik. Alacak bir şeyimiz kalmadı. Bu zırh ve bu silah için. O yüzden O yüzden bence tüm tarımızı, tüm paramızı şeye harcayabiliriz. Bazukaya harcayabiliriz. Şurada düşman yok. Buradan geçelim. Şu sol altta da 83 yazan bir yer görüyorsunuz. O da bu zırhın güzelliklerinden bir tanesi. Ölmediğim sürece vuruş ölmediğim sürece diyordum da ölüyordum az kalsın. Vuruş kuvvetim artıyor. Her öldürdüğüm adamla o artıyor. Şimdi 83'tü 84 oldu. Maksimum 100. Yani 100 kuvvetle vuruyorum. Ta ki ölene kadar ve hatta Sester'da oyunu kaydedene kadar. O yüzden oyunu aslında ölmeden götürebilirsek şeyin orada gideceğimiz yeni tapınağın orada bizim işimize çok yarar. Ah, burada çok adam var, yaşasın. Şimdi onlara bulaşmayayım. Şurada bir tane şu vardı, bunu alalım. Burada bol bol adam var. 8000'i tamamlarız herhalde. 7400 olduk. Şurada güzel bir grup var. Of of anam of. Sen nereden çıktın? Pa, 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 pa. Bu o özel yetenekte, şu hareketi yapınca çıkan yetenekte. Onları da kareyle değiştiriyorum. Şu anda 3 tane var. Bu patlama efekti. Bu da gölge adam saldırma efekti. Lan öleceğiz ya. Bir türlü beceremiyorum ona ya. Zamanlamasını tam yapamıyorum. Vurmadan önce mi yoksa vurmadan çok önce mi? Tam bilemiyorum. Geleceğimiz yerde burası.
Kaç olduk? 7742. Nereden devam etsek? Şuradan düz devam edelim. Çünkü zaten kuleye tekrar geri dönmemiz gerekiyor. Bazukamızı alalım, sonra da şeye gelelim. 7800 olduk. Çok az kaldı. Yolda 3-5 adama daha rastlarsak 8000 tamamlayacağız. Şurada adam var mıydı? Varmış. Temiz oldu ve 8000 tamamladık. Artık yuvaya dönebiliriz. Yuva da zaten burada. Şuradan bir dakika, nereye sapacağız? Buradan düz gidip sola sapacağız. Sonra gelmiş olacağız. Tam da %100'e ulaşmıştım şeylerde. Silah bonusu olarak sol altta görüyorsunuz. Ama oyunu burada bir kaydedeceğiz. Gideceğiz, bazukamızı alacağız. Evet, kaydedelim.
Perhaps
Şimdi gidelim yukarıdan bazukayı alalım. Nerede bazukamız? Almak için öncelikle yukarıdaki o tüccar satıcıya gitmemiz lazım. Satıcıdan bir tane alet kutusu var. Ona alet eşyaları var diyelim. Tamir eşyaları. Onları almamız lazım. Onu şimdi göstereyim ben size. Şurada olacak.
Surely there's something you'll fancy amongst my collection.
Alabiliyorsanız şundan da alın. Çünkü şeyde ihtiyacımız olacak buna. Aslında biraz daha tarımız olsa ne güzel olurdu ama. Aa, varmış. Şurada bir tane daha var. Ne kadar? 202 tane daha alabiliyorum şundan. Onları da alalım.
Shall we Surely there's something you'll fancy amongst my collection.
Biliyorsunuz bu da sağlıklı, canlı bu da. Toplam 3 tane oldu. 4 tane falan olmuştu. Bir tane de vardı galiba bende. Adamımız tamam. Artık şeye gidebiliriz. Seat of Infinity'ye gidebiliriz. Orada ilk etapta şeyi alacağız. Bir tane bir silah alacağız. Hem de çok güzel bir silah. Bunu oyunun başında da alıp şey yapabilirsiniz. O silahla da oynamaya devam edebilirsiniz. Şuradan gidelim. Daha iyi. Beğendiğim bir silah yani, hızlı. Çok kuvvetli vurmuyor. Yani bizim elimizdeki silah gibi ama hareket seti çok güzel. O silahında. Kötü kıstırdılar beni. Şu arkada bir okçu var şu yukarıda. O çok pis şurada duruyor. Neyse, fena atlatmadık. Aa, bir dakika, yanlış yere mi geldim? Evet, yanlış yere geldik. Buradan gitmeyecektik. Şuradan geri dönelim. Aman sen nereden çıktın ya? Ana burası da adam kaynıyormuş ha.
Nedense bugün pek konsantre oynayamıyorum ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse şuradan devam edelim. Bu zırhın da tek kötülüğü bu şey. Enerjisi çok yeterli değil. Ha, oyunun başlangıcı burası. Bir dakika ya, yolumu kaybettim. <laughs> Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika toparlayalım. Nereye geldik? Buraya şöyle gideceğim. Tamam. Aklıma daha iyi bir yol geldi. En iyi yol burası. Şuradan gideceğiz. Şuradan geçeceğiz. Bir tane mantar alayım. Enerjim, hayatım bayağı düştü. Burada yerde bir sürü şey vardı. Gel buraya. Buraya dümdüz koşacağım ya.
Buradan devam. Şurada bir grup olacaktı, evet. Güzel gitar çalıyor ama. Bu gruptan şuraya, buralardan da taşların üstünden enerjim bir dolsun. Oo, çok güzel, bir tane o fare şişlerden bir tane daha aldım. Aşağı düşmeden. Şimdi gideceğimiz yere geldik. Şurada yeni bir tane düşman var. Buna biraz dikkat etmek lazım. Enerjimi fullleyeyim ve bunu sakın köprüde şurada dövüşmeyin. Sağ aşağı düşerseniz ölüyorsunuz. O yüzden bunu kendimize çekeceğiz. Ve şu dışarıda dövüşeceğiz onunla. Gel bakalım. Gel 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 gel. Böyle harekete geçmeden yakalarsanız bunu üçlü komboyla öldürebiliyorsunuz. Ama yakalayamazsınız veya yolda enerjiniz biterse sıkı cezalandırıyor sizi yani. Ve işte son tapınağımız. Burası muazzam karışık. O yüzden ben en hızlı şekilde bu tapınağın sonuna nasıl geliriz o şekilde oynayacağım. Yani gidip her türlü ekipmanı aramayacağım. Her düşmanı öldürmeyeceğim. Sadece gerekli bazı ekipmanlar var. Onların yerlerini bulup onları almaya çalışacağım. Öncelikle bir kaydedelim. Görüyorsunuz muazzam bir tapınak. Şu ilerideki bir tane bekçi var, yeni bir düşman. İnanılmaz kuvvetli birisi. Bir vurdu mu hayatınızın yarısı gidiyor. Ama önce şu adamın elindeki çekiçle o iğneyi alacağız.
Sonra tapınağın içine doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Bu güzel bir silah. Mesela bu silahla da oyunu oynayabilirsiniz. Stratejinizi öyle yaparsınız ki ilk buraya gelip bu silahı alırsınız ve sonra bu silahı güçlendirmek üzerine ilerleyebilirsiniz. Böyle hızlı kaçan, vuran bir adam istiyorsanız zırhı da değiştirip o hırsız gibi olan zırhı alıp enerjisi çok düşük olup ama enerjisi fazla olup şeyi çok düşük olan o zırhı alıp o silahı alırsanız güzel bir ikili oluyor. Vallahi vuramadık ya güzelim şeyi harcadık. Aa, nasıl yakalandım ona? Aa! Ya ne kötü oynuyorum bugün ya. Kaç! Bu hareket çok iyi. Kaç! Kaçsana oğlum. Kombosu acayip. Allah aşkına ya. Şimdi biraz yansın. Biraz yansın, biraz yansın. Ha. Adi herif. Ver bakayım o çekici bana. Bir de o elinde bir tane iğne var böyle. İğne demeyelim de ona. Buz kırıcı mı diyelim.
Evet, şimdi bir alalım şu silahları, bir göstereyim ben size hareket setini bunun. Güzel silahlar, bakın şimdi. Hızlı vuruş, kombosu, sert vuruş. Bu da bayağı hızlı yani. Bir de koşarak şu vuruşu yapıyor. Süper yani. Yetenekleri de inanılmaz ama tabii ki silahı şu ikisini tamamlamak lazım. Şunları tamamlamak lazım. Hatta bundan var galiba. Biraz güçsüz şu anda bu silah. Bir tane daha varmış. Ya bu silahı tamamlayabilirsiniz aslında. Bitti asitler ama bu şeyde, bu tapınakta buluyoruz bu asitlerden. Şimdi ben tekrar silahıma geri döneyim. Şurada kaydedelim.
Perhaps it's.
Evet ve bu bölüm bence burada bitirelim. Hatta şöyle havalı bir şekilde bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Bir de like atın lütfen. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.